Sıradaki lezzetimiz neydi? Sebzeli kağıt kebabımız var.
Evet.
Hemen reçetesini sizlere paylaşıyorum. 500 gram kuşbaşı doğranmış tavuk, 2 adet patates, 1 adet soğan, 1 adet patlıcan, 1 adet havuç, 7-8 adet arpacık soğan, 2-3 diş sarımsak, 1 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, 2 yemek kaşığı tereyağı, biraz tuz, karabiber, kekik ve pul biber, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı salça, biraz sıvı yağ ve pişirme kağıdına ihtiyacımız var. Şimdi hemen şu kağıt kebabımızla başlayalım.
Hadi bakalım. Ben sana. Şunu ben suyunu süzeyim sana.
Bir kabımın içine ben tavuklarımı alıyorum. Şöyle hiçbir şeyde ziyan etmeyelim. Bakın inanılmaz pratik bir lezzet hanımlar. Bütün malzemelerin hepsini bir araya topluyoruz. Biberlerimi ekledim. Hemen doğranmış, küp küp doğranmış, soyulmuş arpacık soğanlarımla havuçlarım var. Sevgili bacım bunları gelir gelmez hazırlıyor. Ben tabii ancak uğraşıyorum.
Neler çekiyorum ben biliyorum.
Patateslerim küp küp doğranmış. Hemen karışımımın içine ilave ettim. Patlıcanlarımı ilave ediyorum. Şurada 2-3 diş sarımsağım var. Onları ilave ediyorum.
Ne güzel aslında, basit de kolay.
Evet. Salçamızı da alalım. Bir kaşık da salça alalım. Tereyağım var. Tereyağı zaten oda sıcaklığında yumuşak.
Hemen vereyim ben sana salça.
İçine atıyorum. Çünkü birazdan harmanlayacağız. Şimdi ne yapıyoruz?
Salça getireyim sana.
Biraz karabiber ekleyeceğim. Şöyle 2 çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Şöyle 2 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve hemen kekikle pul biberimi almaya gidiyorum. Pul biberim ve kekiğim. Şimdi üzerine yine şöyle 2 çay kaşığı kekik ilave ettim.
Beklettim seni ama.
Hayır, estağfurullah. Ben seni ömrümün sonuna kadar beklerim.
Biliyorum zaten öyle <laughs> diyeceğim. O yüzden sorun değil dedim.
Pul biberimi de ekledim. Hemen bir yemek kaşığı da salçamı ekliyorum. Aslında isterseniz salça da koymayabilirsiniz. Ama yine de böyle bir kırmızılık, renk veriyor, güzel oluyor.
Renk veriyor.
Biraz da suyumu alacağım. O arada ne yapıyorum?
Tabii.
Hemen bütün malzemelerimi soğuk.
Soğuk su mu istersin, sıcak su mu?
Malzemelerimi harmanlamaya başlıyorum.
Ben sana peçete de vereyim.
Biraz da sıvı yağ alacağım. Evet, tereyağı kullanıyoruz ama şöyle güzel parlak olması için.
Ben dökeyim.
Ay çok naziksin, teşekkür ederim.
Ne demek efendim, ne demek?
<laughs> Ya, hayırdır bugün bir kibarlık perisi mi uğradı bize, ben anlamadım. Ya da akşam Pollyanna mı uğradı?
Yok Ya, akşamleyin
Şöyle güzel harmanlıyorum hanımlar. Bakın dedim ya, hem çok pratik. Oo, döktüm, Kübra görmesin. Kübra, ben kötü bir şey yaptım.
Gören de beni canavar zannedecek kız.
<laughs> Kötü bir şey yaptım.
<laughs> Kübra görmesin.
Şimdi üzerine bana böyle bir yarım su bardağı kadar da su eklemeni istiyorum.
Çünkü çok dökmeye gerek yok.
Tamam.
Tavuk da.
Çünkü sebzelerimiz, tavuğumuz hepsi suyunu salacak. Zaten o su yeteri kadar gelmiş olacak. Ama biz yine de bir yarım bardak kadar ekledik.
Ben hemen alayım oradakileri.
Bütün baharatlarımı, salçalarımı hepsini harmanlıyorum. Şöyle bakar mısınız? Birazdan da size göstereceğim. Harika bir renk cümbüşü oldu. Ben böyle renkli yemekleri seviyorum.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Şimdi ne yapacağız? Kağıdımızın içine hazırladığımız karışımımızı porsiyonlayacağız. Ama ben senden ne istiyorum biliyor musun balım?
Ne istiyorsun? Söyle.
Bir tane kase, ya ben sana kurban olayım. Bir tane kase istiyorum.
Söyle. Hemen vereyim.
Şimdi hanımlar, şöyle tepsimizi hazırladık. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Harmanladık, bütün sebzelerimiz hazır. Renk cümbüşü. Benim bacım bu işi biliyor. Bir kaseye.
Dur.
Tamam, yeter yeter, çok şey değil. Kasenin içine pişirme kağıdını bıraktım. Hemen şöyle bir avuç dolusu karışımımdan bırakıyorum. Bütün sebzelerden gelmesine dikkat ediyoruz. Ve ne yapıyoruz? Şöyle bastıracağım. Bu biraz daha alabilir. İlave ettik. Şimdi kenarlardan kapatıyorum.
Oo.
Şöyle kasemi alacağım. Şöyle porsiyonlarımız hazır.
Kız çok güzeller.
Evet. Lezzeti daha da güzel.
Ama kalabalık misafir olduğunda <laughs> porsiyonu da küçük tutman lazım.
Bak şimdi, bak şimdi ne verirsen elinle o gelir seninle.
Yani
Misafir bereketiyle gelir.
hayır, o anlamda demiyorum. Yani mesela kalabalık ailelerde bunu yapmak ya komple tepsiye kapatacaksın.
Hangi anlamda dedik? O zaman şöyle bir şey şöyle yapılabilir. Bütün sebzelerimizi harmanladık. Kağıdın içine değil ama bir fırın poşetine toplayıp fırın poşetinde pişirip poşeti açıp porsiyonlayabilir hanımlar.
Yuvarlak tepsiye de olabilir aslında.
Olabilir.
Yağlı kağıtla üstünü ıslatıp sarıp böyle.
Evet, şimdi tekrardan kapattım.
Ben kalabalık aile için söyledim.
Şöyle de kasemin şeklini alması için bastırdım. Şöyle bırakıyorum.
Çok güzel.
Tabii ki güzel.
Sen neler yaptın? Hep sen soruyorsun, biraz da ben sorayım.
Ben ne yapmıyorum ki? Ben ne yapmıyorum ki?
Ne yaptın?
Biliyorsun kitap hazırlıyoruz. O kitabın çalışmaları var.
Bir hafta sonu.
Kitap için tarifler var.
Çok güzel.
O tariflerin özelliği de şu ama tamamen bana özel.
Benim ilk yaptığım yemekle başlıyoruz. Sonrasıyla devam ediyoruz ta ki bugüne kadar olan Esra Tokelli ile.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olur inşallah.
Yani inanılmaz, ben sürekli çalışıyorum. Yani eve gidip
Biz program bitiyor aslında, hafta sonu hiç görüşmüyoruz. Öyle bir sorunumuz.
ya, yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun.
Yok, görüşmüyoruz.
Biz hep görüşüyoruz.
Telefonda.
Yani işimize göre ya telefonda ya bir arada.
Kaç tane daha iyi çıkar. Şunları şöyle.
Bakın ne kadar bereketli. Bir havuç, bir patlıcan.
Ama sebzeler rengi çok güzel zaten ya.
Evet. Rengarenk, hem bereketli hem çok lezzetli. Şöyle tekrardan kapatıyorum.
Süper.
Yüksel şimdi bana diyor ki sen bunları diyor kapattın diyor.
Ne diyor? Söyle sen bana. Heh.
Kağıdın içi diyor, altı diyor aşağıda kaldı diyor. Şimdi suları akacak sebzelerin diyor, içinde su kalmayacak.
Aksın.
Ama şimdi şöyle bir şey var, tencere yemeği yapmıyoruz, adı üzerinde kağıt kebabı.
Aksın. Derdimiz o değil bizim.
Yani o suyunu da dışarı verecek ki biz onu kebap olarak yiyeceğiz. Vallahi hanımlar isterseniz fırın poşetinde yapıp sulu sulu da bırakabilirsiniz. Ama hani böyle çok suluya gerek var mı? Gerek yok. Çünkü başlangıç olarak zaten çorbamız var.
Bunu şeylerde de yapabiliriz.
Güveçlerde de olabilir.
Güveçlerde de tek tek. O zaman su hiç dökülmez. İsteyen onu da yapabilir. <laughs> Bak, çözüm odaklıyım.
Tamamen çözüm odaklı gidiyoruz.
Kalabalık aileler tepside, suyu hiç dökülmesin isteyenler güveçte, böyle suyu dökülsün ben ekmeğimi banayım diyenler böyle.
Bakın tam 6 porsiyon çıktı. Son kebabımızı da kapatıyorum.
Ben de ver bacım, sen kapat. O küçük oldu biraz.
Şöyle. Evet. Hiç önemli değil.
Ben hemen fırına
Şimdi ne yapıyoruz? Kağıt kebabımızı fırına bırakıyoruz.
gideyim.
Harika bir kağıt kebabı hazırladık. Sebzeli, yine tavuğu, tereyağı, baharatlarıyla renk cümbüşü inanılmaz lezzetli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.